Hepinize selamun aleyküm gençler. Bugün Metin2 TR'nin 3 değil mi? Aynen 3. bölümünü çekiyoruz gençler. Bu bölümde bakalım ne yapacağız? Kafamıza göre takılacağız. Pazar falan kuracağız. Bir de bir konu hakkında bahsedeceğim. Bay Taşralı yani Mehmet Reis ile ilgili. Yaşı benden büyük mü hiç bilmiyorum. Mehmet Reis'in konusundan bahsedeceğim. Ban yemiş falan. Harbiden bayağı üzüldüm.
Takip ettiğim bir YouTuber'dı kendisi. Her neyse şimdi şöyle mavi eve gidelim. <clears throat> Ben yine gittiğim zaman videoyu açarım gençler. Evet gençler, geldik mavi bire. Şimdi gençler. Şu ilkten şu çöp itemleri satalım. Bir de kutsama kağıdı düştü ya slottan. Harbiden kaç senelik Metin2 oyuncuyum, ilk defa slottan kutsama kağıdı düştü. Ya event falan vardır. Bir şey vardır illa ki, yoksa benim şansıma düşmez o. Şimdi gençler, Mehmet Reis ban yemiş. Valla acayip üzüldüm. Adam bayağı emek veriyordu. Videolarını falan izliyordum. Hoşuma da gidiyordu yani videolar, eğleniyordum, artı basmaları falan. <clears throat> Ban yeme sebebini şey diyorlar. İtemciden T satarken yani. Aa, 2 efsun lan, bunu satmam, ben bunu 1 M'ye kurarım. İşte T satarken filan ban yemiş. Bu da mistikli. İtemciden tabi item alıp satmak ban sebebi gençler. Sakın siz de yapmayın ama yani ne bileyim, adam onca oyuna para yatırıyor. Ve saçma bir sebepten dolayı ban yiyor harbiden. Ne bileyim ya. Haksızlık desem yeridir yani. Çünkü emek var abi sonuçta. Siz, çünkü 2 yıl önce filan da onun hesabı ban yedi yine. Adam pes etmedi. Vallahi ben yine takipçisi olarak yanında duracağım yani. Videolarını filan elimden geldiği kadar paylaşacağım. Harbiden de üzdü beni ban yemesi de. Şimdi şu 55 arkadaşa bir soralım. Şu simitlerin piyasası ne? Sağ kardeşim. Abi fısıldamayı bloklamışım. Şu mikrofonu da bir sağlam tutabilsem tripod almam lazım ya. Hı. Sağ kardeşim. Abi inşallah AFK değilsindir. AS ne lan? Bu simitlerin 10 tanesi ne kadar ediyor? Bakalım ne kadar ediyormuş. Abi piyasayı bilen birisine benziyor. Ha, bilmiyorum. <laughs> Eyvallah. Tamam o zaman. Ninja'mız yine burada gençler. Bu ninja'yı da kasacağız ya. Bir dahaki videoda bu ninja'yı kasarız. Şimdi <clears throat> şöyle yapacağım. Şu tam pazar kurulmalık itemleri yollayacağım. Smith'i de yolla. Hatta biraz da para da yolla abi. Şöyle 500k, 501, 2, 3. 500k para da yollamam lazım çünkü abi dur dur bekle, hemen kabul etme. Kutsama kağıdını da satarız abi. Şu iki efsunlu kaskı satalım, bayağı para eder. Abanos cevheri kasmıştım. Yaprak falan var. Onlar şimdiden dursun, onları tam biriktireyim böyle. Satarım. Depoda da çünkü var. Bakayım 108 tane kurbağa dili biriktirmişiz, bize helal olsun harbiden. Buradan Ceren diye arkadaş var, ona selam. Trolleyecektim onu, son anda kurtuldu. Numarasını almayı unuttum. Beni <laughs> Sevda'nın telefonundan aradı, trollüyorlardı beni.
Gençler ben video dışı <laughs> bir şeyler yaptım. Keşke yapmasaydım, video içi yapsaydım. Simya denedim. Yonutulmuş işte. Dur pardon. Yonutulmuş şunlar kaldı sadece. Yok işlememiş. Yonutulmuş da şunlar var. Asıl olaya gelelim. Ender. Ender ejderha elması bu var mıydı bilmiyorum. Sonra gençler yakut çıkarttım bir tane. Bunu bir antikaya vursak var ya paraya vururuz ha. Sonra gençler safir çıkarttım. Hop. Görüyorsunuz abi. Sonra Lycanlara karşı savunma %1 veriyor ama olsun. Bunu antikaya vurursak güzel bir efsun gelirse 10 numara olur. Şu an elimizde 1, 2, 3, 4 tane ender var. Bunları bir antikaya vurursak var ya, of paraya vurduk. Neyse ben diğer hesaba geçip CHB'ye falan geçiyorum. Hemen geliyorum. Abi vallahi şu an oyun acayip kasıyor. Ben direkt suikast BK buldum. Direkt çekiyorum gençler. Çek abi. Artı 0 600k kurmuş. Neyse. At madalyonu 210k. Neyse hiç para harcamaya gerek yok şimdi. Artı bir taşlar 100k falan. Ben şimdi biraz piyasayı araştırıp şu simit kutsama kağıdı zen falan. Zen'i basmayacağım, satmayacağım gençler. Sura'ya şey yaparız onu. Sura'nın şu an deneyim mi deniyor? Bekle bakayım. Sıralama puanı Sura'nın bayağı kötü. Kötü niyetli hatta. Sura'ya basacağız yine. Neyse bu arkadaş da kesin itemci. Aynen bak ben riski yok. Nah yok. Mehmet Reis ban yedi. Neyse ben bir piyasayı araştırıp hemen geliyorum. Gençler şöyle iki tanesi 5M'ymiş. O zaman ben tanesini bir 2.5M'ye kurarım. Gider herhalde. Çünkü pazar akşama kadar açık kalır. Neyse ben bir de şu simit şeylerine bakayım. Piyasalarına. Hadi eyvallah. Dediğim gibi gençler tanesi 2.5M'ye kurmuş ama gitmemiş sanırım. Ben bir 2M 400K'ya kurarım. Sonuçta emek vermedim. Slottan düştü. Şimdi simit bakıyorum gençler. Simit bulmam lazım. 200 simit diyor. 200 simiti 12M'ye kurmuş. Abi. 200 simiti 12M'ye kurmuşsa sıkıntı büyük. Bekle abi. 200M'ye kurmuş. Şey 200 simiti 12M'ye kurmuş. O zaman abi tanesi kaç M'ye denk geliyor ki? 200 simiti 12M'ye kurduysa bakın. Bu antikayı ne kadar kurmuş? 66M'ye kurmuş bakın ya. Ben bunu bir 50M'ye kursam var ya bak. Ben de sıkıntı yok abi. Ben 50M'ye kurarım. Çekerlerse çekerler. <clears throat> Adam oyun sonu diyor ama niyeyse parayla satıyor. Git abi normal TL ile sat. Oyun içi. Niye satıyorsun ki? Abi ya şu server'ın piyasasından anlayan bir yürek yok mu? Bekle şu büyük yüksek leveller, şu godomanlar var ya, onlara bir soralım ya. Yüksek level yok ki etrafta. Çoğunlukla şu depo arkaları oluyor. Bu yüksek level olsa ne olacak? Reis sana selam. Şimdi depo arkadakiler full zengin gençler. Burası zengin mekan abi. Bak şimdi bak. Görüyorsunuz abi 55 level hatta 88 level, bu kesin daha geçmek amaçlı. Sağ reis. Mikrofon düştü. Bu simitlerin 10 tanesi ne kadar ediyor? Piyasayı bilmiyorum.
Bakalım abi. Şöyle bir 100k bile etse yeter lan. Kar kardır abi. Oha lan ne güzel yansıtmış. Runic kılıcı yansıtmış. Bir de şey gördüm, adam Runic kılıcı artı 9 kılıcı yansıtmış. Ben de bilmiyorum kardeşim, yeni girdim. Eyvallah. Neyse geçelim bakalım. O da bilmiyormuş. <clears throat> Abi ya. Neyse ben bunu bir araştırıp hemen geliyorum gençler. Gençler şöyle bir şey yapıyorum. Alttan da otomatik duyuru geçiyorum. Abi inşallah birisi yalan filan demez de güzel. Valla ne bileyim ya. Server'ın piyasasını bilmemek gerçekten çok kötü bir şey gençler. Her neyse biz yine pazarlara falan bakalım ama şunu açmak lazım. Sohbet satırı mı? Aynen. Göster. Heh. Ona göre hareket edelim. Neyse ben yine bakıp geliyorum hemen. Gençler bu antikalar harbi para ediyor bak. 12'si falan bayağı para ediyor. Hele antika ejderha elması adam 88 M'ye kurmuş. Bunu abi bayağı pahalıya kurmuş ama efsunlu bu ya. Neyse ben yine bakayım. Abi bir bulamadım ya. Gençler piyasasını öğrendim. 3 M'ye kuracağım inşallah gider. Hatta 2 M 800K'ya kuracağım. Neyse ben pazar kurup hemen geliyorum. Tabii şunu unutmuyoruz hemen. Taşralı pes etmez yazıyoruz gençler. Taşralı pes etmez yazıyoruz ve pazarı kurup hemen geliyorum. Gençler pazar kurmadan önce aklıma şey geldi ya. 10 mistik kask düşmüştü. Şimdi onu bir 2.5 M'ye ya da 1.5 M'ye kurayım. Çünkü abi çok düşüyor öyle ya. O yüzden bu kadar ucuz kuracağım. O da diğer hesaptaydı. Hemen onu alıp geleyim ben ya. Gençler pazarı ayarladım ama abi şu BK'yı okumayı unutmuşum ben ya. Zannediyorum az. Gençler BK'yı okumayı unuttum. Neyse ya kur gitsin. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Rastgele beyler. Kurduk bakalım. Taşralı pes etmez diye. Şu arkadaşın PM'sine cevap vereyim ben. O zaman bu 10 saat yazmayacak, ben şey yapayım. Diğer hesaba geçeyim. Laser hesabına hemen geliyorum. Şimdi gençler savaşçıya geçtim. Şöyle bir şey var. Şimdi ben bu potlarla gitsem en fazla dayanabileceği bir saat. Bir saatlikte benim yani işimi görmez. Ben oraya gittiğimde en az bir 3-5 saat falan takılıyorum gençler tapınakta falan. Hatta daha fazla. Bu pot benim işimi görmez sanırım abi ya, bilmiyorum. Bakayım ejderha gözü gücü. Aynen. Vallahi gençler ben videoyu burada kapatayım o zaman. Diğer hesapta çekilir mi çekilmez mi bilmiyorum ama. Çünkü bu pot bana yetmez harbiden. Çok pot kullanıyor çar gençler. Baya çünkü dayanamıyor ya zırhı falan şimdi 18 levellik ya. Aslında bir ölümcül basmamız lazım ya şöyle 2K ipili falan. Bakayım birisinden mesaj geldi. Kimden gelmiş? Selin'den gelmiş. Selin'e de selam buradan. <clears throat> Hadi bakalım ya inşallah diğer çardaki itemleri de çekerler. Neyse gençler. Bir 5-10 dakika daha durayım ben. Bakalım item çekerlerse ben videoyu açarım. Evet küfür. Abi hakaret. Sana da AMK. Ben de senin de AMK. Bekle. Hakaret. Hakaretten ban yiyeceksin. Şöyle piç gülüşümüzü de koyalım. Hakaret etmeyin gençler. Kimseye hakaret etmeyin oyunda.
Abi adam kakalamaya çalışıyor bana. Artı 3 siyah yaprak hançeri. 2.5 meydan. Ben artı 0'ını zaten 200k'dan almıştım. Diyor artı 5 var, 3 taş basılı büyü bozma. Sana 5.5 M diyor. Yok kardeşim, hayırlı işler yazdım. Sana da AMK yazdı. Bu hakarete giriyor sanırım. Ben yersin iş. Ne diyeyim. Yoksa PvP'de biz de böyle AMK falan yazmasını biliyoruz da abi. TR bu ya. TR'de yazamayız. Harbiden TR'nin yönetimi sıkı. Kimse de çekmiyor. Ben biraz daha bekleyeyim. Çekmezlerse videoyu açarım. Pazar akşama kadar duracak zaten. Neyse. Aynen ben durdurayım videoyu. Hemen gelirim. Neyse gençler, bu 10 dakika falan oldu yaklaşık. Gitmedi halen daha.
Şu konuya bir de açıklık getireyim gençler. Şimdi primci falan diyeceksiniz. Yok taşralı pes etmez falan filan da. Alakası yok gençler. Sadece sevdiğim bir YouTuber olduğu için böyle bir şey yaptım. Uzaktan yakından primle alakası yok. Bir de şöyle gençler, 2 gündür video gelmiyordu. Bayağı yorgundum. Aslında dün gece çekecektim de gençler, bokstan falan geldim. Direkt yatağa yattım, uyumuşum, böyle uyuyakalmışım. Her neyse, bu videoda bu kadar gençler. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.